Merhaba arkadaşlar, ben Ali Kemal. Bugün Lego Worlds'ın yirmi yedinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde yaptığımız bu küçük adayı biraz, yani bu odaya, odaya, oda diyorum lan, adaya devam edeceğiz. Şimdi biraz bahçıvanlık yapıyorum. Ne kadar, ne kadar da güzel. Evet, böyle. Ha, şurası da var. Yaptım. Şimdi şuraları bir şey yapalım ya. Ee, şunu alalım. Ya da yok bunu. Şundan. Buralar niye olmuyor ya? Neyse. Ben bu buradaki şeyi, sıkıntıyı çözdüm. Hallettim. İyi. Ee, şurayı da göstereyim sizlere. Köprümüz nasıl olduğunu göstereceğim. Hangi arabayı alalım? Şunu alalım. Şöyle biraz şeydi de. <laughs> Neyse. Yani nasıl diyeyim? Köprü işe yarar yani, hiç değilse. De biraz çok şey. Sert iniyor yani. Neyse. Şimdi bu bölümde şu tarafa, yani şu evlerden yapmayı düşünüyorum. Hangisiydi? Şunlardan, şu evlerden yapmayı düşünüyorum. O yüzden adayı biraz büyütmeliyiz. Bir bakayım. Evin büyüklüğü ne kadarmış? Aslında sığıyor. Böyle. Şuraya, şu tarafa sığar mı? Sığıyor. Evet. Aslında adanın büyüklüğü iyiymiş de. Belki kendimize özgün, özgün evde yaparız. Neyse, şimdilik ilk bunu yapalım o zaman. Kapı oradaysa. O zaman şöyle yapalım. Ve oldu galiba. Evet. Ee, şimdi bu hangisiydi? Beyaz olan mı? Evet. Şimdi bir de bundan yapalım. Onu da böyle. Evet. Böyle yapalım. Şuraya da yol yapalım. Duvarlar yapalım. Çekilişe katılan şu ana kadar otuz beş kişi var. Şimdiden her katıl, katılmış olan ve katılacak olan herkese bol şans dilerim. Ee, videoda dediğim dememiştim galiba. Şey, otuz bir Temmuz'da e, şey olacak. Sonuçları söyleyeceğim yani videoda.
Yok, bu çok büyük. Ee, öyle. Şimdi şuraya bir ağaç koyalım diyeceğim de bu çok büyükmüş. Ha, bunlar da benim yaptığım kargo şeyi. <laughs> O kargo gemisinin e, yükü. Neyse, buna gerek yok. Ee, şimdi şuradan biraz ne yapabiliriz? Ağaç falan koyalım. Güzel bir güzel olsun. Şöyle. O, o eve de yapalım. Hmm, böyle. Arkadaşlar bu arada da şey, arkadaşım ne dedi? O ıı, şey demişti. Outlast ya da Slenderman oyna demişti. Bilmiyorum. Belki oynayabilirim de yani çok korkuyorum. Yani korkakım. Yani isterseniz onu da yapabilirim. Ya izleyen olacak olursa. Neyi satın aldım lan? Aa, sağ tıklayarak da satın alabiliyormuşuz. Bu ne? Bu bir televizyon. Tamam. Evin içine mobilya koyalım lan. Şöyle. Buraya bir televizyon koyduk. Yanlış yere koyduk. Televizyonu buraya yok. O da olmaz. Televizyon şöyle olsun. Koltuk neredeydi? Koltuk. O da burada. Tamam, koltuğu da böyle koysak olur. Evet. Şunu da lan böyle. Sanki yamuk gibi de. Elimden gelen bu kadar. Hadi. Evet, anca bu kadar. Bir de piyano şeyi gördüm galiba. Onu da yapalım. Biraz mobilyalandıralım evi. Bomboş ev olmasın. Piyano. Bu da burada da olsun. Tamam. Şimdi bir şimdi bir bakalım. Ee, dudaklarım kurudu. <laughs> Bunları kullanabiliyormuşuz. Çok az ses geliyor. Neyse tamam. Yeter.
<coughs> Televizyon izleyebiliyoruz mu? Hayır. Koltukta keyif yapabiliyormuşuz. Bayağı uyuyor bu adam. Yatakta yapsınlar da üst kat içinde eşya buluruz. Yani eşya koyabiliriz. Ha, yatak varmış zaten. Tamam. Buraya şey de koyalım. Şu ikinci ya da birinci bölümde vardı. Şu şey koltuk ya. Şu. Keyif koltuğu. Dayı keyif yapıyordu. Havada oldu lan. Neyse bunu dışarıya koyalım. Şöyle. Şöyle olsun. Tamam. Şimdi burası birinci evimiz. Evet. İkinci eve de mobilya koyalım mı? Bir bakayım. Ee, bunun için galiba mobilyalıydık zaten. Şeyi de var. Ee, nedir onun adı? Mutfak. Şuraya bir televizyon koyalım. Zaten koltuğu varmış. Televizyonda. Şu kamerayı hiç sevmiyorum. Sevmiyorum ya. Hah, şöyle. Buraya da televizyon alın. İzlersiniz. Yumurcakta falan kayıyor izlersiniz. Üst katta da bakacak bir şey yoktur galiba. Ha, şeyi koyalım buraya da. O koltuktan. Keyif koltuğu. Şu. Şöyle. Bir de posta şeyi de varmış. Bunu da koyalım. Ee, bununki de bu tarafta olsun. Bayağı bir dekorasyon yaptık ya. Şimdi bakayım başka neler varmış. Hmm. Ha, barbekü şeyi var. Izgara şeyi yani. Mangal. Türkçesi mangal yani. Barbekü deniliyor mu bilmiyorum da. Neyse ilk şu ağaçları bir şu tarafa alalım. Şimdi o şey neredeydi? Ana ikiz kardeşimiz. Ee, yok hayır. Şurada. Şimdi bunu alıp buraya koymak istiyorum. Dayamıyor mu lan bu? Duvara dayasana. Allah'ım yarabbim. Neyse. O zaman bu burada dursun. Şuna da yapalım şimdi. Haksızlık olmasın. Şu ağaçlardan olmuyor galiba. Ee, neyi satın aldım lan? Şu.
Bir de buraya bir de birkaç koltuk olsun. Bir, bir, iki. Yamuk oldu da bana ne? Üç. Tamam. Buraya da iki üç tane koyalım. Bir, iki, üç. Şöyle. Ağaç da, ağacı da geri koyalım. Tamam ya. Böyle bir güzel bahçesi de oldu. Tamam. Daha ne istesin adam? Yani güzel oldu bence. Başka dekorasyon ne var? Bir bakalım. Ee, hmm. Işık var. Sonra ee, bakayım. Sonra da başka da çok şey yok da biz yine de şundan koyalım bir tane. Adamlar şeker de yesin. Az şöyle alalım. Ya da bunu yolun ortasına koysak da olmaz. Bu bunu yanlış yaptım ya. Keşke yapmasaydım. Şurada dursun. Hadi lan. Niye koyamıyoruz oralara? Tamam, koyduk. Böyle bir şehir oldu burası da. Küçük bir şehir. Tünelin diğer tarafında eski şehrimiz var. Orayı özledim şimdiden. Daha güzeldi sanki orası. Ee, bu şehri de daha büyüteceğim tabii. Şehir mi diyeyim artık, mahalle mi diyeyim? Öyle olacak yani, daha bir daha büyük olacak. Kendi evlerimi de yapacağım. Bir dahaki bölümde de ev yapmayı düşünüyorum. Kendi evimi. Mobilyaları falan da dahil. Hepsini ben yapacağım. Evet. Bu bölümlük bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın beğendiyseniz. Ve abone olmadıysanız abone olmadıysanız abone olun. Bir dahaki videoda görüşürüz.